Ne yaptın öyle baba tıraş? O da sürüldü. Ya.
Bu halin ne senin? Senin bu halin ne? Ben sizi iki dakika yalnız bırakamayacak mıyım? Sizin bu haliniz ne? Hii! Köpükleri ne yapıyor Allah'ım, yüzüne gözüne sürmüş. Sen ne yaptın annem? <laughs> Bunlar ne? Ne yaptın ellerini? Ağzına sürme. Ay, ağzına sürdüm. Tamam. <laughs> Ne yaptın? Ne yaptın annem? Annem bu halin ne senin? Ha, ne yaptın sen iki dakika içinde? Ne yaptın böyle? Allah'ım. Gitti herhalde, bütün köpüğü bitirmiş. Eline, eline bulaşınca da geri sinir oluyor. Oh, sulayın her yere sulayın. Oh. Aferin size. Ya inanmıyorum ya. Allah'ım siz var ya, bu beş dakika boş bırakmaya gelmiyor yemin ederim. Hii, şu hallerine bak şunların. Elebaşı. Bu da yardakçısı. Oh! Ne yapıyorsun? Cicini niye batırıyorsun? E ne giyeceksin dışarı gidersek? Ha? Ne giyeceksin? Aa. <laughs> Korktu.
Daha istemiyorum.
Artık yeter hadi. Hadi yeter.